Arkadaşlar günaydın. Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Yine sabah oldu. Koyun buradan yavaş yavaş suya gidiyor. Suyunu içer çıkar. Yayılarak gider. Kaç! Yerlerde kelle çok. Koyun her tarlada kelle buluyor. Çok kalmış bu yıl. Şimdilik rahat ediyoruz. Dün saat 6.30 civarlarında bir canlı yayın yaptık. Sağ olsun arkadaşlar. Katıldılar. Kısa da olsa biraz sohbet etmiş olduk. Çay! Abone arkadaşların içinde yıllarını koyuna vermiş arkadaşlar var. Yıllarca da koyun taşımış, yaymış tecrübeli arkadaşlar da var. Onların bilgileri kıymetli. Çay! Arkadaşlar bazen koyun fiyatı soruyor. Mesaj atıyorlar. Arkadaşlar koyun fiyatı koyununa göre değişiyor. Ama şu anda şu özellikle son bir aydır koyun piyasası ölü gibi bir şey. Yani çok düşük.
İyi koyun. Yani böyle koyun, iyi bir koyun alayım dersen 13 lira. 13, 14'ü bulmaz yani. Orta bir koyun alayım dersen 10 lira. 10 liraya da bulunur yani. 10 lira. 9 lira. Hatta geçen adam Face'te de paylaşmış. <clears throat> 6 lira. Ama tabi koyun demeye bin şahidi lazım. Koyun koyunlukta çıkmış. Az da değil. 300 kadar koyun. İçinde bir tane el alacak koyun kalmamış. Hayvan yola gidemez olmuş. Nasıl yapmışlar bilmiyorum. İşte bu onun için koyun da koyunla değişiyor. <laughs> Ama benim bildiğim bir şey var. 3 kuruş fazla ver, iyisini al. <clears throat> İyi mal her zaman iyi para eder. Kötü mal insanın elinde kalır. <clears throat> Kötü koyunun kuzusu da iyi olmaz. Yani bazıları diyor ki farklı kuzu mu veriyor diyor. İyi olunca diyor. Tabii farklı kuzu veriyor. Kötü koyunla iyi koyunun kuzusu bir olmaz. Çöş! Aynı yemi yiyor. Aynı çoban güdüyor. Yani emek ve aynı giderlere sahip oluyor. İyi koyun da aynı gider, kötü koyun da aynı gider ama niye kötü koyuna yem veresin? Kötü koyun yayasın. En güzeli kaliteli olması. Çöş! Koç soran arkadaşlar var. 5 tane koçum var benim. 4 tanesi hamşek. Bu yıl için göğürülecek. Bir tanesi ikinci katım. Bu yıl katılacak ikiye. Geçen yıl birinciye kattık. Bu sene ikinci yıl. Hamşek koç isteyen olursa da İki tanesini vereceğim. Bir de koçu da verebilirim. İkinci katım koçu. Üç tane yani. Çok kaliteliler. Kaliteli koçlar. Eğer damızlık taşıyan arkadaşlar varsa ulaşırlar. Verebilirim yani. Kaç! Örneğin şu gelen bu yıl görülecek bu. Daha küçük. Gördüğünüz gibi boynu, vücudu şey yok. Kusursuz. Biri de bu arkadaşlar. Bu da aynı. Çok kaliteliler. Kaç! Aç! Kaç! Aya! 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 Kaç! Ta, ta, ta. Kaç! Ta. Aç! Kaç! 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 Hemen yerleniyor. Azarlamazsan tarla tarla gezeyim der. Kaç! Ah! Azarlamazsan tarla tarla gezer. Bu böyle arkadaşlar. Bunu sürekli azarlamazsan adamı yorar. Durumlar böyle arkadaşlar. Yani dediğim gibi koç almak isteyen olursa ulaşabilir.
Yani iki tanesini vermeyeceğim. Üç tanesini verebilirim yani. Tabi kesime değil, damızlık isteyene. Kesime verecek olsak zaten tüccarlara verir. Ama hayvanlar kaliteli, damızlık hayvan. Kaç! Dişi kuzular da var. Çok kaliteli. Ama onları şu anda düşünmüyorum vermeyi. Kaç! Ay! Koyunun sırtı ısınmadan suya insin de çıkalım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Meslektaşlara kolay gelsin. Bütün çalışanlara da kolay gelsin. Yorum yapan arkadaşlar sağ olsunlar. Yeni katılan arkadaşlar hoş geldin diyoruz.
Bütün arkadaşlara başarılar diliyoruz. Desteklerini bekliyoruz arkadaşlar.